Ne yapalım? Bir kredi çekeyim mi ya? Ne diyorsunuz? Ha? Kredi çekilir be. Fatura da var. Yok lan çekilmez. Siktir et, manyak mısın lan 2 sent için. Şöyle bir şey yapsak. Oha. Bu ne lan? Hiç güven vermedi bu donate amına koyayım. Bekle bir şey deneyeceğim. Bekle. Of çok yoğundu ya. 2 gündür çok çalıştım. Nereye götüreyim seni? Ya ayıp ediyorsun. Para olmaz olur mu ya? Sen iste, cebimde ne para var ha. Kredi borcum var biraz ama kripto efsanesine bir bakacağım abi. Burada neler dönüyor bir bakmamız lazım. Oğlum Bitcoin yeni 60 bin lira oldu. Bu çocuğa mı vurdu acaba? <laughs> Bu arkadaşa mı vurdu? Orkun video mu? Yok lan, Orkun ne zaman 5 bin lira atmış oğlum. Orkun geldi mi bana 5 lira atıyor amına koyayım. Sonra da trip atıyor videoda görmüyor diye. Deneme Naber abi yazmış 10 bin liraya. İyi kardeş sen nasılsın? Anlat bakayım. Kripto işleri vergilendiriliyor diye duyuyorum. Sanki bir yasa gelecekmiş. Bir anlatsana bize. Ne olacak? Biraz bahset. <laughs> Adamı sorguya çekiyormuş. DC niye geliyor oğlum? Ne alaka abi? Allah Allah. 5 kağıdı anlatamam. Tabii şimdi her cümle 5000 lira. Merak ettim lan. Yani benim biliyorsunuz 7 yılda maksimum aldığım donate anlık yanlış hatırlamıyorsam 11'di. 9 muydu 11'di hatırlamıyorum ama bu da zaten 7 yılda 2 defa oldu. Şimdi bu efsane bir konu. Kripto efsanesi yazıyor bir de. İnşallah bu bir reklam marka adı falan değildir ha. 9 değil 9 muydu? Ya 11 atamamıştı. 9'du. Kamera objektifi mi ne konuşuyorduk? Öyle bir şey konuşuyorduk, o zaman atmışlardı. Yanlış hatırlamıyorsun. 11 miydi? Bilmiyorum işte. Yanlış da mı attı acaba? Yok oğlum hiç <laughs> yanlış da böyle bir rakam atamaz kimse. PS5 evet, PlayStation konuşuluyordu ama benim aklımda bir 11'de kalmış. Yani bir böyle 9'lu bir şey olmuştu, bir 11'li bir şey olmuştur. Daha fazlası olmamıştı. Bak kaç yıllık yayıncıyım yani.
Bir de İbrahim mi ne vardı? İbrahim vardı. Bir de Osman mıydı? Biriydi. Kurtlar Vadisi miydi herifin nicki? Polat Alemdar mıydı? O da çok sık atıyordu. Büyük büyük atıyordu. Onbaşı çok eski. Polat gitti. Mesela Polat 10 bin lirayı 15 güne bölüyordu yani. Totalde onun da iyidir donate'leri. Diyorduk ya oğlum sen nereden kazanıyorsun? Baba parası mı diyordu? Bir şeyler diyordu. Kıbrıslı vardı ha. Kıbrıslı da vardı. Az siktir lan, böyle bir uzmanlık yok ya. Oğlum germe beni bak. Bu enteresandı işte. Bu enteresan. Rekor yazmış bir de. Kripto para uzmanıyım. Nasıl bir uzmanısın? Bize de anlat amına koyayım. <laughs> Bize de anlat oğlum. Bir şey merak ediyorum. Kripto uzmanı ol. Kripto ile bir sürü bitcoin'in olsun. Bak. Bir sürü bitcoin sahibi ol. <laughs> Sefa'ya bak, bu sıkıntı işte diyor. Yine de bu kadar fazla paran olduğu senaryoda bile. Mesela şu donate olayında bayağı böyle 20 bin lirayı gözden çıkartabilmek ya da 25 bini gözden çıkartabilmek, bir selamünaleyküm demek için. Şu an babam aklıma geldi, anladın mı? Babam olsa şu an şeydi böyle. Niye atıyor amına koyayım ya? <laughs> Falan demişti, hatırlıyorsunuz. 1000 lira mı ne yollamıştı biri, yemek ısmarlamıştı. Yok Orkun da atmaz baba. Orkun deli misin, atar mı böyle bir şey? Orkun bana atmaz, Murat abi GF'ye atar mesela. İşte bir ilki yaşadık. Biz boşa yaşıyoruz abi. Oğlum biz boşa yaşıyoruz değil, adam bak yaşıyor işte. Bir de Orkun video çekse saat 11'de çekmez baba. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Belki chatte yapmak ister. Bayağıdır da böyle şeyler yapmıyoruz. Bak içim hoş oldu. Dur biraz daha para toplayalım, anlatacağım. Eğer yollarsa. Kripto efsanesi. Kaç param var? <laughs> Toplamda kaç para kazandın? Kriptodan harbiden ben çevremde bir tane bile, bu arada harbiden büyük para atmak zorunda değilsin yani. Hani yaz bir yere. Çevremde yıllardır kriptoyla uğraşan, kovalayan arkadaşlarım var. Hepsi teoride çok zengin oldu. Ama hiç ben para sahibi olduklarını görmedim. Hani böyle harbi harcadıklarını görmedim. O zenginlik hep orada, anladın mı? Siz hiç denk geldiniz mi öyle birine?
Sümeyra ne diyor lan? Yatırım için bekletiyorlar BTC için. Tamam işte ama o teoride zengin oluyor musun ki yani? Yani orada paran. Fiziksel bir para yok ki. Ha borsa gibi gerçi evet yani. Borsada bir adam doğru lan. Var çevremde de borsacı arkadaşlarım. Onların da parası çok güzel. Ama onların borsada hep kağıtları var. Demek şöyle hesaplıyor. Ben bunları bozdursam şu anki haliyle bile zaten büyük zenginim diyor. Ha. Borsa fiziksel. Hiç anlamam bu arada bu konuda. Hiç bilgim yoktur. Bak kripto hiç anlamam. Borsa hiç anlamam. Bilmiyorum yani. TR'ye özel kripto borsaları var global hem de. 250 bin dolar kaybettim demiş RC. Kazanan yok, büyük bir şey. Kripto tuzak gibi yazmış, öyle söyleyeyim. Bilmiyorum. Ben anlamıyorum. Bende hep bir şey düz kafa var. Ben çok garantici bir adam olduğum için yani sanalda elime geçmemiş, değmemiş, tamam bankalarda da paralarımız sonuçta bankada duruyor ama erişebiliyorum ya o paraya. O beni hiç huzurlu hissettirmiyor. Ya diyorum ki ulan hani kripto ya ne olduğu belli değil diyorum. Hani bir uçsa orada bütün yatırımını oraya yapsam bir yok olsa yanarım falan derim hep. O yüzden hiç girmedim, bilmiyorum da. Ki çevrede çok fazla kriptoyla uğraşan adam var. Borsayla uğraşan, takip ediyorlar deli gibi falan. Zor iş. Birazcık var ama. Zamanında aldırmışlardı bana. Kripto efsanesi 3 lira attım amına koyayım. Kriptonun efsaneliği bu kadarmış. <laughs> SA yazdı. Bu kesin aynı nickli başka biri. Bu kadar abi benim efsaneliğim işte. Ben ne kadar <laughs> kazandıysam yolladım. <laughs> Sıkıntı yok oğlum, geri yollarım ya. Attın havanı, ayıp ediyorsun. <laughs> Efsane tükendi. Neyse atmayacak galiba. Şöyle bir şey yapalım mı? Eğleniriz de. Bizim ekip falan da buradaysa. Saat gerçi 11 olmuş ama. Ya bu da söylenmez ki böyle amına koyayım. Dur bakayım bir düşüneyim 2 saniye. Söylenmez ama. Ya söylenir de hani böyle para değil konu. En azından yanlış anlamayın. Konu para değil. Konu ne biliyor musunuz? Ya öyle ya da böyle bir sürü yayın yapan insan var ya. Zaten Twitch'in durumu belli. Hazır böyle para da gelmiş. Diyorum ki yayın dışı Discord üzerinden iletişime geçerek böyle bazı yayıncıları gezelim. Biz de benden onlar hani destek olarak yayılsın etrafa. Ben bunu çok yapmayı seviyorum. Ama böyle sizle birlikte yapmayalı çok oldu. Böyle bir şey yapabiliriz. Eğleniriz hem. İnsanların bir gününü güzelleştir. Oha amına koyayım.
PUBG Mobile ve sohbet yayında platformunda 45 milyon TL bağış yaptı. Oğlum seni alırlar <laughs> bak ben sana söyleyeyim. Bu enteresan. 45 milyon TL bağış ne oğlum? Siktir amına koyayım, öyle bir şey mümkün mü? Allah Allah. Ha bir de PUBG Mobile falan diyor yani hani. <laughs> Deprem falan olsa anlarım da. Şimdi 45 milyon bağış yapabilecek güçteki biri. Sıfırlar atılmadan öncesidir. Yok ya enteresan valla. 20 bine mi takıldın diyorsun da 20 bine takılırız amına koyayım. 7 yıldır yayın yapıyorum. Böyle bir parayı ben donate olarak ilk defa görüyorum yani. Günümüz kuruyla belki iş değişiyordur ama. Nedir şimdi? Mesela 35, 40, 45 günümüz kurunda bile zamanın 10 bin lirası mı bu şimdi? Bizim o 10 bin lira aldığımız zamanın 10 bin lirası mı bu? O zaman koymaz. 7 bin lirası. Kaç euro ediyor? Hesapla bakayım. 45 bin TL kaç euro ya da kaç dolar? Bal gibi olmuş. 1000 küsür olması lazım. 1200 mü? Vay amına koyayım herif. 1200 dolar diyorsunuz ya. Bekle. Şaka gibi ya. 1300 euro ediyor. Kaç dolar? 1416'da ABD doları. Baktığın zaman 1500 dolar ya. İşte fiyat algısı böyle bozuluyor arkadaşlar. 45 bine lan benim Jeep'i sattıktan sonra aldığım Citroen 62 bin 59 bin lira mı neydi ya? 59 bin liraya 2016'da sıfır araba aldım ben ya. Böyle koydum aldım yani. Vay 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 vay. Bal gibi olmuş. Nasılsın abi canımsın, seviyorum seni. TS Noise yürü git lan şimdi donate okuyacak halim. <laughs> Eyvallah kardeşim, iyiyim, sen nasılsın? Hesaplarımın level'ı orada duruyor. 23 yaşındayım. 17 yaşıma kadar hiç kendime ait 100 TL param bile olmamıştı. Ben kripto tarihinin en iyisiyim. 23 yaşındasın. 17 yaşına kadar 100 TL'm bile olmadı. Kripto tarihinin en iyisisin. Andrew? <laughs> Tail sen misin? Hep dış uçların şabı.
Allah Allah. Düşünüyorum, bir mantık yürütmeye çalışıyorum da ne yapalım yani hani. Allah daha çok versin. Umarım düzgün şekilde olması gerektiği gibidir kardeşim. 23 yaşında bak genceciksin. Sikmesinler. Güzel güzel vergilerini öde. Hepsini resmiyete bağla. Kripto Enderi. Se abi ben de Enderiyim. Instamı gizli oku. Bana yazarsan mutlu olurum. 3 TL benden. <laughs> Hey Allah'ım ya. Geçen gün de bir tane bit atan çıkmıştı ya. Adamın ağzına sıçtık mesela. O yüzden ben bugün biraz daha şeyim. Herif küstü gelmedi bir daha. <laughs> Sonra niye bit gelirlerinde yoksun? Herif bit attı çetemen böyle. Bunda bir iş var amına koyayım. Bu kesin kara ha. Kara bu çocuk bak falan. Ben böyle bir sorguladım falan. Hayırdır herif kızdı bir yerde, hatırlıyor musunuz? Ne var ulan Allah Allah destek atıyorum falan dedi. Bakalım bir hoca <laughs> falan dedik, çocuk bir daha gelmedi. <laughs> Sonra bizim çocuklar araştırmış. Bayağı birçok kanala yıllardır. Çok eski de bir hesap. Twitch hesabı çok eski. Adam buraya bir uğradı, küfür yedi gitti amına koyayım, niye para yolladığı için. Artık o kadar korkuyoruz ki her şeyden, o kadar geriliyoruz ki birinin fazla parası olması bile şey uyandırıyor bizde, hani kesin bir iş var bu işte amına koyayım falan oluyoruz. Eskiden böyle değildi. Eskiden biri gelir donate'ini atardı. Oo baba hoş geldin sağ ol derdik işte, ne bileyim ne kadar kazanıyorsun sen falan ya da babam oradan çıkardı. Ne ayak amına koyayım birbirine niye para veriyor falan derdi. Şimdi insan tedirgin oluyor tabii, çok teknolojiden dolayı yayıldığı için bu tarz şeyler. Hadi DC geçecek abi dur. Abi ben de 55K yok ama bir edit yaptım. Limon Tayfa ile Korku Fanimamız videosu yaptım. Kanalımda var, link atamıyorum. Kafa dağıtalım eğlenelim abim. <laughs> Kardeşim bunun parayla ne ilgisi var ya? Ya sen hiç düşünmedin mi ben niye donatorlara sahip değilim diye? Bunları zamanında konuşmuştuk. Abi hiç son 4-5 senedir cebinde bankada son paranın 5-10 bin TL kaldığı oldu mu? Abi hiç son 4-5 senedir cebinde bankada son paranın 5-10 bin kaldı. Oğlum cebimde mi bankada mı amına koyayım? Abi ne olur oku bir de. Abi ben de 2 haftadır borsadayım, 1000 lira eksi 50'deyim abi.
<laughs> Borsa kaplanı. Sikiyim olaya bak ya. Abi konuyu dağıtmak istemiyorum pek ama 2024'ün ilk çeyreğinde oyun çıkacak demiştin. Tarihi belirlendi mi abi, onu da bölüm. Rigrat donate atmış. Adım Kaan, seni çok seviyorum ve çok yalnızım. Bir kere kameraya bakıp Kaan seni seviyorum der misin lütfen demiş. Kaan'cım yani <laughs> bu sonra ne oluyor biliyor musun? Seni severim ben, seni seviyorum tabii ki de ama boku çıkıyor. Şeye dönüyor burası, radyo fenomene dönüyor yani böyle bir şey varsa. Kurulu düzen. Kripto efsanesi veya Tuğkan abini bulur musun, ekran kartı alacağım da. <laughs> Bunlar yamyamlayanlar. Böyle oldu. Amına koyayım paraya bak. Dur bir olaya dalalım, bir 15-20 lirayı bir 5 bin 10 bin yapabiliriz belki de. <laughs> Maliyeden cevap geldi. <laughs> Oo. Bir dakika. Kripto efsanesi seni araştırmaya aldılar. Bak. Allah Allah. Twitter hesabı falan varmış. Oğlum bak böyle isimler misimler. Bu tehlikeli hesap oğlum. Kripto efsanesi çık hayatımızdan ya. Çık durduk yere. Fenomenmiş öyle diyorlar. <laughs> İnsanın eli kolu bağlanıyor amına koyayım. Ne yapacağını şaşırıyor şimdi yani hani. İyi yayınlar reis. Eyvallah Yavuzcuğum. Seha Kral biz de borsacıyız demiş. Yeni başladın gibi kanka. Benim de kazancım bu, hayırlı akşamlar. Julian 5 lira yollamış. Abim sesli okuyabilirsin. Ya ulan ne adamlarsınız. Şimdi az önce öyle bir cümle kurdum diye millet yayına mı geçti ya? Ya harbiden <laughs> diyorum, inanılmaz amına koyayım. Abicim bu cümleni duydum. Discord'da hem seninle birlikte gezeceğim hem de benim yayınıma denk getirmeye çalışacağım abim. <laughs>
Sikerim bak, heyecan yapmayın ha. Oğlum heyecanlanma lan.
Selamünaleyküm, aleykümselam. Benim de kazancım bu. Eyvallah. Abi. Odur yüksek ihtimal Roxy. Şimdi hesabını söylemeyeyim tabii de yani zaten 2 saattir söylüyoruz. Bizim de şeklimiz şimdilik bu kadar abi. Beni bulur musun? Ekran kartını abinin 2 haftadır borsadayım. Bunları okuduk, bunları okuduk. Vay be. Abi cebinde kalmışlığı olmuştur. İlla ki birikimim var ama son bankanda 5-10 bin TL kaldığı oldu mu? Olmadı abi, ne olur. 3 senedir olmadı. Bankamda 10 bin lira bir hesabımda 10 bin lira kaldığı oldu da. Mesela şu an kalmadı. Anladın mı? Öyle bir durum varsa da giderildi mesela gibi düşün. Adıma açılmış çok fazla fake hesap var. Insta vesaire çoğu vakıf. Benim adıma teşekkür mesajı yayınlamış Twitter'da. Görebilirsiniz. Instagram vs kullanmıyorum. Ha, o mavi tikli hesaplar senin fake'in. Adamın fake'leri var. Yok be abi, 1050 Ti alacağım ya. Dixtel. <laughs> Allah Allah. Canımı da al. Egoist Pati ne yapıyorsun kardeşim? Gel burada çok garip olaylar dönüyor.
Garip olaylar ilk defa hani böyle değişik olaylar yaşanıyor. <laughs> Şüpheli olaylar. Abi herkes para atmış ama kimse nasıl olduğunu sormamış. Nasıl siktir et nasıl olduğumu Emirhan boş ver şu an. Bambaşka konular var. Şimdi ajitasyon yapacağın zaman değil amına koyayım. Dur bir. İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Abi kapı pencere kitleme, daha rahat alsınlar. Beni niye alıyorlar oğlum? Benlik ne, benim ne alakam var konuyla? <laughs> Allah Allah. Beni niye alsınlar? Alınacak biri varsa o ben değilim kanka şu an. Biz ne olur ne olmaz o dediğim şeyi yapmayalım. Bu bir dursun bir süre burada. <laughs> Dursun o. Gerekirse iade yaparız. Oğlum gidip Twitter'da millete yazmayın oğlum bak. Sıçtın ELRAENN. Oğlum niye sıçayım? Arkadaşlar kendinizde misiniz ya? Şu ayağımı uzatsam ayıp olur mu size ya? Ha şöyle 2 dakika. Kadınlar Günü yaklaşırken genç kadınların eğitimine destek olalım bence o parayla. TOG Vakfı'ndan kadınlara kadın günü sertifikası hediye edelim. Musit de o işler kolay. O dur. Dur şu an. Kanka bak. Hemen kabullendin onu. O bizim dedin şu an. Bir de üstüne harcamaya çalışıyorsun. Bir sakin amına koyayım. Bir dur. Bir nefes alın. Bir dur ya. Bu bizim değil sonuçta. O hala onun. Para bozuyor abi milleti. Bak chat bozuldu mesela, anladın mı? Bak Yusuf Halk Gaming bile bozuldu amına koyayım. Bir şeyler yazıyor oradan. Beline çok ters otur. Ya pardon kanka. <laughs> Ya biraz şöyle oturayım, harbi bacaklarım ağrıdı. Oyunda sessizce sağ yukarı bak. Sinirlerim bozuldu. Oyunumuzda 5 dolar bile yok. Niye 4.86 var işte. Ama dükkanda da kriptocu kadar da para var. Mal olarak. Sen iyisen ben diyeyim Emirhan'cığım, teşekkür ederim. Bu yayıncılıkta da iyi para var ha. Ha, var. Çok şükür var. Ben de şebekeye... Dur oğlum, millet garip garip şeylere itiraf etmeye başladı. Bu yayının boku çıkıyor ha. Kapatacağım amına koyayım. Bu ne ya? Ne sikimiyorsunuz siz lan? Bana ne ya? Allah Allah. Beni ne ilgilendirir oğlum nereden ne para kazandınız? Herif orada itirafta bulunuyor bana ya. Hepsini rapor edeceğim amına koyayım.